Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu cici çorabı yapacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor. Bir kırmızısını yaptım, bir de şöyle yeşilini yapacağım. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Hemen şöyle 3 zincirle başlıyorum. 10 tane ikili trabzan yapacağım. 7, 8, 9, 10 tane ikili trabzan yaptıktan sonra şöyle kapatacağım sihirli halkamı. Şuradan birleştiriyorum. 3 zincir çektim. Şu ipimi bir keseyim. Hemen dibine battım. İkili trabzan yaptım. Her bir yuvaya 2 tane batarak ikili trabzanlar yapıyorum. Toplamda 20 tane de burada ikili trabzanım oluyor arkadaşlar. Şöyle 20'ye tamamlayıp geleyim. Sonuncuyu da hemen trabzan dibine yaparak burayı tamamlamış oldum. Bu şekilde bir oyuntu elde ediyoruz. Şimdi yeşil ipimi alacağım. Hemen dip kısmından giriyorum. 1 3 zincir çektim. Şu iplerimi de yine yedireceğim arkadan.
Her bir trabzana bir tane batarak bu şekilde bütün etrafını dolanalım. Her birine bir tane batarak bütün etrafı şöyle dolanıp gelelim. Bakın şöyle her birine birer tane batarak dolandım geldim. Şuradan birleştiriyorum kaydırmayla. 3 zincir çektim. Yine hepsinin tepesine birer tane batarak ikinci sıramı da tamamlıyorum. 1, 2, 3 sıra yapacağız. Bu sırayı da yine aynı şekilde dolanıp gelelim. İkinci sırayı da dolaştım, geldim. Şuradan kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi üçüncü sırayı yapıyorum. 1, 2, 3. Üçüncü sırayı da dolaşıp gelelim. Bakın üçüncü sırayı da dolaştık geldik. Bunu burada şöyle uzatıp bırakıyorum. Beyaz ipimi alıyorum. Pardon. Böyle yapmayalım. Şuradan geçirelim hemen. Şöyle hemen dip kısmından başladım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane beyaz örmüş olduk. 3 zincir çektim. Tekrar ikinci sırayı da aynı şekilde 11 tane beyaz örerek tamamlıyorum. 3 zincir çekiyorum tekrar. Burayı da aynı şekilde tamamlayıp gelelim. 1, 2, 3 sırada bunu yaptıktan sonra bunu şöyle bu yüze katlıyorum. Şu şekilde. Şöyle hemen birinci zincirin tepesine batıp bağladım. Şu şekilde sık iğne ile burayı birleştiriyorum. Şu şekilde çevirdim arkadaşlar. Bu yüzünü. Bakın şöyle patik bile örebilirsiniz bu teknikle. Bu şekilde. Şöyle hemen dip kısmına battım. İkili trabzan yaptım. Tepeye bir aldım. İkili trabzan yaptım. İkili trabzan.
Buraya bir kere daha batacağım. Daha sonrasını şöyle çevirerek tamamlayacağım. İlk başladığım yere şöyle sayalım dilerseniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 20, 21, 22 tane trabzanım oluyor. Başka burada hiç arttırma yok. Bundan sonra 3 sıra daha bunu öreceğiz. Yeşili. Şöyle aynı şekilde dolanıp gelelim. Bir ikinci sıradayım. Dolaştım, geldim. Yine şuraya tepeye kaydırmayla bağlıyorum. Şimdi üçüncü sıramı da yapıyorum. Aynı şekilde üçüncü sırayı da dolaşıp gelelim. 1, 2, 3. sırayı da böyle artık bitirelim. Bakın üçüncü sırayı da bu şekilde bitirdim. Kırmızı ipimi alıyorum şimdi.
3 zincir çektim. Yine aynı şekilde bütün etrafını kırmızıyla dönüyorum. Aynı şekilde kırmızıyla dönüp gelelim. Kırmızıyı da dolaştım, geldim. Şöyle asacağımız ipini de yapalım. Dilediğimiz uzunlukta ipimizi yapabiliriz. Bunu dilerseniz anahtarlık da yapabilirsiniz. Şöyle ipini de temizleyelim. Şöyle bir tatlı minik çorabımız olmuş oluyor. Ben şöyle bu rengini de yapmıştım. Dilediğiniz renklerde, ebatlarda örebilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.